Merhaba.
Merhabalar.
Bu bölüm
iki bin on dokuz ve sonrasını konuşacağız.
ve konuşmamıza da aslında Andreessen Horowitz, çok dünyanın büyük fonlarından bir tanesinin, partnerlerinden bir tanesinin bir haberiyle aslında başladık.
Evet. Evet.
Onun üzerine gelecek nereye gidiyor ve trend neler olacak üç konuda özetlemeye çalışacağız.
Evet, şimdi Mark paylaşacağız yani Marc Andreessen çok güzel üç tane noktaya değiniyor.
Haberin linkini de paylaşırız aslında.
Yani çok hoşuma gitti o yüzden yazı. Ve dedim kesinlikle konuşmamız gereken e, konular. Çünkü bizde de girişimciler var. E, inanılmaz, inanılmaz güzel fikirler doğurabiliyor. E, üç başlık aslında. Birincisi ses. Sesin inanılmaz yükselişinden bahsediyor.
Yükselişi.
E, ikincisi sensörler. Örnek veriyorum Apple Watch.
Evet.
Üçüncüsü de A R V R.
Sesten başlayalım istersen.
Ses. Aynen.
Şimdi ses deyince direkt benim aklıma podcast geliyor.
Kesinlikle doğru orantılı.
Yani
Kesinlikle yani podcast'in yükselişi aslında e, oradaki trendin de bir işareti.
evet.
Ve Mark şunu söylüyor e, yazıda ve bu yazıda bu şeyin özeti bu arada. Bir podcast'in özeti.
Evet. Bu arada e, Andreessen Horowitz'in inanılmaz bir podcast serisi var.
E, onunla paylaşalım.
Hatta biraz önce YouTube kanalına da baktım. E, YouTube kanalına son bir hafta önce, yani biz bu çekimi yapmadan bir hafta önce e, tahmin ediyorum bugüne kadarki bütün podcast bölümlerini alıp bir de YouTube'a atmışlar. O yüzden son bir hafta içerisinde böyle herhalde bir yüz iki yüz bölümlük e, podcast'ı YouTube'a da yüklemişler. E, benim mesela takip etmediğim, bilmediğim bir sürü konu var içerisinde.
Çok güzel konular var burada.
Yavaş yavaş eritmeye çalışacağım. Ben bayıldım. Yani başlıklar bile çok iyiydi yani.
Şimdi adam şunu söylüyor. Diyor ki Apple diyor AirPods ile inanılmaz bir home run diyor. Yani inanılmaz bir başarı, güzel bir gol attı, gol attı diyor.
Evet.
Çünkü diyor düşünsenize diyor. Hakikaten ben insanlara dikkat ediyorum. AirPod kullananlar abi bütün gün o kulağında ya, ya bir tanesi iki tane.
Kulağında.
Genelde ikisi de oluyor. Bütün gün yolda yürürken, ofiste çalışırken, ofiste çay içerken onlar hep kulakta.
Ama bir şey değil mi? Ee, ondan önce de şey de öyleydi, hatırlıyor musun? iPhone'un beyaz kulaklığı.
Evet.
Yani iPhone kullanıyorum ben simgesiydi beyaz kulaklıklar. O zamana kadar beyaz kablolu ve beyaz kulaklıklı, kablolu kulaklık da yoktu piyasada. Bu iPod'la beraber çıkıp iPod'un da simgesi haline gelen o siyah bir insan silüeti üzerine o beyaz kablo, e, yani o bir o bir o bir brand haline geldi.
Evet ya. Evet kesinlikle o çok güzeldi. Kesinlikle.
Yani benim iPhone'um var. Sonra diğer markalar beyaz renkli kulaklık üretmeye başladılar.
Aynen. Şimdi şey çıktı. Bu arada Xiaomi de çıkarttı.
Evet.
Yeni. Neyse oraya hiç girmiyorum şimdi. Ee, adam şunu söylüyor. Ya düşünsenize diyor. Sürekli diyor kulağınızda bir ses var diyor.
Sürekli bir şey dinleyebiliyorsunuz diyor. Şimdi diyor adam fabrikada çalışıyor. Forkliftle. Ya ne yapıyor abi? Müzik kulaklık takıyor ve bir şeyler dinliyor. Bu müzik olabilir diyor, podcast olabilir diyor, farklı ses yayınları olabilir diyor. Ee, mesela e, Joe Rogan var. Şu an Amerika'da inanılmaz popüler bir podcast sahibi.
Evet.
Milyardan fazla download'u var. Ve adam inanılmaz bir fenomen olmak üzere.
Belki izleyiciler belki izleyiciler şeyden bilirler. Elon Musk'ın ot içtiği podcast.
Evet ya, aynen.
Ee, hani birkaç ay önce belki hatırlarsınız Elon, Elon Musk o yayına katılıp işte viski falan içmişlerdi.
<laughs>
Ot çekmişti Elon Musk. İşte o podcast'i yapan adam aslında.
Ya işte mesela gerçekten son zamanlarda inanılmaz podcast konuşmaya başladık ve ses konuşmaya başladık. Evet, metro gidiyorsun, dinliyorsun.
Evet.
Audiobook. Ya Storytel'di değil mi? Storytel çıktı.
Storytel, işte Audible var, Amazon'un.
Türkiye'de Audible var, Amerika'da Amazon yine girdi o alana.
Evet.
E, o yüzden ses içerikleri ilginç bir şekilde videodan ziyade çok çok daha e, fazla tüketilmeye başlandı. Çünkü benim mesleğim mesela ben kod yazıyorum. Ben kod yazarken bir şey izleme şansım yok. Ama bir şey dinleme şansım var.
Dinleme şansı var.
Bütün bir şeyleri dinleyebiliyorum. O yüzden Mark da onu söylüyor. Önümüzdeki yıllarda diyor e, çok büyük bir büyüme göreceğiz seste.
Ben kendimden biliyorum. Yani ben iki bin on sekizde inanılmaz podcast tükettim. İnanılmaz hmm. sesli kitap bitirdim. Yani Türkçe kitaba ilk kez işte Storytel'le başladım. Audible'da hiç yoksa üç dört kitap bitirdim. Storytel'de belki yedi sekiz kitap oldu bitirdim ki Storytel'i son iki üç aydır kullanıyorum. O yüzden evet, ben de katılıyorum kendi tecrübemden. Gerçekten ses inanılmaz bir e, benim hayatımda da yer tutmaya başladı.
Yani bu alanda bu alanda kesinlikle bir e, daha farklı girişimler çıkacak. İster hosting veren, ister keşif sağlayan, ister e, prodüksiyon e, yapan, bilmiyorum hani bir alanlar çok güzel startuplar çıkacak ve ciddi değerlemelere de ulaşacaklarına inanıyorum.
Bu arada izleyenlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Yani podcast yapmak çok kolay. Açın cep telefonunuzun ses kayıt cihazını.
Kesinlikle.
Bir şey kaydedin arkadaşlar. E, o dünyanın içerisine yer alın.
Aynen.
Peki ikinci konu sensörler.
Sensörler.
Tabii sensör deyince böyle derya deniz bir konu var.
Evet.
E, Horowitz'in aslında bahsettiği konu o biraz yine Apple dünyasından girmiş.
Evet.
Saat ve evet
Oradan bir örnek veriyor. Apple Watch diyor. O alanda gerçekten şu an lider e, konumunda. Ve e, çünkü şey taktığı sensörlerle inanılmaz derece e, e, detaylı ve precise, yani nok yani gerçekten noktasına kadar e, düzgün veri toplayabiliyor ve o verileri çok güzel bir şekilde raporlayabiliyor.
detaylı bilgi alıyor. Ee,
Bu sayede sağlık sorunlarını e, bulup onları işte doktorlara paylaşıp vesaire vesaire e, düzgün tedavileri sonuç verebiliyor.
orada şey Türkiye'de de çok enteresan startuplar var. Özellikle böyle mobil sağlık dediğimiz evde sağlık hizmetlerinin alınması ile ilgili işte kan şekerinizin evde ölçülmesi, farklı kan testlerinizin hastaneye gitmeden evden numunelerin alınması, bunların laboratuvarda yapılıp size sonucun bildirilmesi, doktorla online olarak görüşebilme, muayenenin bir kısmını online yapabilme gibi birçok aslında şey var, hizmet var. Türkiye'de de mobilleşmeye doğru giden.
O yüzden orasını ben böyle hayranlıkla takip ettiğim dikeylerden bir tanesi. Özellikle mo- mobil sağlık tarafında. Ee, bir ara belki bir bölümde bahsetmiştik gen testleri, D N A testleri.
Hmm, kesinlikle ya.
Ee, Amazon'da bu Black Friday e, alışveriş yapmadım ama Amerika'da en çok satılan Black Friday ürünlerinden bir tanesi de yanılmıyorsam doksan dokuz dolara e, gen e, D N A testi.
Allah Allah.
Eve size bir kit gönderiyor. Siz ondan bir numune alıyorsunuz, tükürük vesaire.
Aynen görmüştüm.
Onu e, geri gönderiyorsunuz laboratuvar ve laboratuvar size D N A analizi yapıp dönüyor. Daha çok bunu şey için kullanıyorlar bu arada. İşte nerelisin? İşte benim e, genimin yüzde otuzu Afrikalı, şu kadar Asyalı, şu kadar işte ne bileyim Çin asıllısın, Avrupalısın falan gibi böyle sana bir şey veriyor.
Aynen. Asyalı, Amerika, aynen.
Ama burada esas data senin bilmediğin, sen sadece nereli olduğunu öğrenmek için bir data sample'ı veriyorsun. Ama o data orada kalıyor. Ve o firmalar inanılmaz büyük bir sağlık verisini aslında havuzunu oluşturmuş oluyorlar. Hani bölüm, geçen bölümde konuştuğumuz o dev data e, kartelleri gibi e, D N A datası üzerinde de ciddi bir data kartelleri oluşmaya başladı.
Big Data.
Ve e, insanlar aynen öyle, aynen öyle.
Biz, bize havucu gösteriyorlar. Aslında arkada başka bir şey dönüyor.
Sen havuç olarak nereli olduğunu öğrenmek isteyip doksan dokuz dolar veriyorsun. Senin D N A analizini yapıyorlar.
Ama verdiğin değer
Ve o D N A analizinin ötesinde bambaşka arka tarafta üzerine data çalışabilecek bir data havuzuna sahip olmuş oluyor firmalar.
inanılmaz bir şey. Yani bence o sensörlerde özellikle Mark'ın dediği gibi e, sağlık alanındaki sensörler her geçen gün daha da çok önem e, taşıyacak.
Evet.
Çünkü şeyde de yazıda da e, bahsediyor bundan. Kalp krizi örneğini veriyor.
Çok güzel bir örnek.
Evde geçirdiğin diyor kalp krizde kurtulma şansın yüzde elli, hastane ve yakınına geçirdiğin kalp krizinin kurtulma şansın yüzde doksan dokuz diyor.
Evet.
O yüzden bir cihaz sana bunu öncesinden bak e, rahatsız durumdasın, böyle bir şey olabilir deyip hazırlayabilirse hayatını kurtarabilir.
Kurtulma şansı var. Evet.
E, o nedenle sensörler pazarı gittikçe büyüyor.
Evet. Ve aslında dediğim gibi o sensörün ürettiği datanın üzerine inşa edilen iş fikirleri. İşte şu hemen hemen hepimizde öyle ya da böyle bir saat var yani.
Aynen.
O saat artık böyle en azından nabız ölçüyor. İşte evet, Apple Watch'taki e, oldukça high-end bir sensör var artık orada.
Kesinlikle.
Gerçekten kalbi e, ritmini ölçüp sana verebiliyor. E, bakalım neler çıkacak orada.
Kesinlikle. Ee, üçüncü konu A R V R.
Ya bu konunun ben kişisel olarak ben bu yazıda bunu en çok gördüğüme şaşırdığım konu bu.
Augmented Reality, Virtual Reality. Reality.
Ya ben e, yapay gerçeklik ve arttırılmış gerçeklik.
Dur abi şimdi Türkçesini bir söyleyeyim. <laughs> Hah tamam, teşekkür ederim. <laughs> Sorun geçeceğiz sonra.
Virtual, yapay, reality gerçeklik.
<laughs>
Augmented reality, arttırılmış gerçeklik.
Gerçeklik. Okey.
E, V R dediğimiz e, bu gözlüğü taktığında dış dünyayla bağlantını kesip aslında ekrana baktığımız dünya.
Aynen.
E, A R dediğimizde, augmented reality dediğimizde de bir cama bakıyorsun ve cama içeriden yansıtılan bir içerik var.
Şeffaf camlar karşısında.
Yani ben duvara baktığımda ya da televizyona baktığımda televizyonu değil, televizyonun oraya gelen yerde, e, sistemin bastığı aslında görüntüyü gerçek dünyayla dijital dünyayı beraber görebilme. E, Horowitz'in söylediği enteresan bir şey var. Mesela ben de onu da beklemiyordum. E, V R, A R'a göre bin kat daha etkili olacak diyor.
Evet.
Neden bunu demiş? Sen daha detaylı baktın.
Demesinin sebebi şu. Çünkü diyor A R'da hala bu dünyadasın. Yani taktığın zaman hala kendi ofisini görüyorsun, kendi sokağını görüyorsun, kendi evinin bahçesini görüyorsun. Ama diyor V R gözlüğünü taktığın zaman diyor ben seni diyor tüm dünyayı gezdirebilirim. Dünya dışı deneyimleri gösterebilirim ve yaşatabilirim. Bambaşka bir boyuta alıp götürebiliyorum diyor. O yüzden diyor V R diyor, tabii onun fikri potansiyel olarak A R'dan çok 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 daha büyük.
Ben açıkçası ilk başta öyle düşünmemiştim. Sonra yazıyı okuduktan sonra aslında biraz katılmaya başladım. Çünkü bence e, A R çok havalı duruyor. Yani işte ofisindeki masanın üzerinde, e, arttırılmış gerçeklerle interaktif bir şeyler yapabilme çok havalı duruyor.
Kesinlikle güzel duruyor.
Ama evet, o söylediği taraf gerçekten etkileyici. Yani bir V R headset taktığımda herhangi bir yerde, herhangi bir ortamda yaşayabilme olasılığını sağlıyor.
Bence şu da yapılabilir. V R'a önüne kamera taksan aslında, aslında ikisini de karıştırabilir.
Evet. Evet, evet.
Yani şunu da sana gösterebilir ama bir anda hop diye her şey dönüşüp bambaşka bir şekilde de alabilir.
Evet. Doğru.
Black Mirror'ın bir bölüm var, izledin mi onu? Bir çip takıyorlar.
Evet, o artık işin şeyi yani ultimate, yani sensör konusunun da ultimate bir şeyi yani.
Ya izlemediyseniz hatırlamıyorum şeyi. Şey koyacağım linkini, bölüm adını koyacağım. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Çip takıyor. Aslında V R'ın çipleştirilmiş versiyonu.
Evet.
Ve o andan itibaren senin tüm gerçeğini kontrol ediyor. Yani olmayan şeyleri gösterebiliyor. E, hissetmediğini, hissetmediğini söylüyordu.
Evet.
Öyle bir şeyler vardı. Muhteşem bir bölümdü ama yani. İnanın yani eğer V R'dan sonra herhalde o gelecek.
Ve ciddi bir aslında şey de vardı onda. Sensör hikayesi de vardı onun içerisinde yani.
Evet. Muhteşemdi ya. Ben çok beğenmiştim bölümü.
Okey. Ee, bence burada toparlayalım.
Özeti buydu.
Ee, çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Çok sağ olun.
Bildiğiniz gibi bölümleri Gümlet Medya ile beraber yapıyoruz. Gümlet Medya'da bizim dışımızda girişimci muhabbeti, serbest oyun imalatı ve paraşütü üretim bandı var. Aynı zamanda Utkular'ın bir podcast'i var. Son bölüme Utku'yu konuk etmiştik.
Evet.
Onlardan da burada bahsederiz dedik. Utkular'ın podcast'ın adı neydi?
Medya işte.
Medya işte. Ee, onları da linklerini aşağıya paylaşıyoruz. Bizimle beraber tüm bu podcast'leri de takip edebilirsiniz. Bölümü beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bize destek olmak için yapabileceğiniz en iyi şey bölümü sosyal medyada paylaşmak. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.